Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Evet arkadaşlar, Kestel'e geldik. Bursa Kestel'deyiz. Kestel değil mi?
Aynen.
Bursa'dayız ama Kestel'de tereddüt ediyoruz. Ee, teknemize bakmaya geldik. Eksiklerini tamamlayacağız. Ee, Honda'yı buraya getirttireceğiz. Yani burada tamamen altyapısını hazırlayıp Gökçeada'ya hazırlayacağız arkadaşlar. İnşallah e, bir ay içerisinde sizlere e, Gökçeada'da hizmet verebilmek için çok düzenli bir teşkilat kuruyoruz. Sanal çapasıyla beraber G P S'leri, dip radarları, e, artık olta balıkçılığında ses getireceğiz. Siz de bunu göreceksiniz. Çünkü yeni teknemiz çok büyük olduğundan olta balıkçılığına biraz zayıf. Dedik ki hem gelenleri hem de kendi avcılığımızı e, sportif faaliyetlere de yönlendirmek için böyle bir tekne kararı aldık. Şimdi oraya gidiyoruz. Haydi seyredelim. Evet Efe, geldik. Furkan'a geldik. Ee, WOWIN YACHT diye geçiyor. Biz e, Gemlik'te geçen lüfere geldiğimizde teknelerini çok beğendik. Hatta bir tane siyah tekne değil mi kullandığımız bu tekneyi.
Evet. Siyah.
Tekneyi kullandım. Çok beğendim. Çok iyiydi. Olta kayıydı, oltacı kayıydı. Bizim de aradığımız böyle bir şey aslında. Yani biz süse çok önem vermiyoruz. Bizde yapılabilecek balıkçılıkta faaliyete uygun olmalı aslında.
Kesinlikle.
Bütün mesele bu. E, Gemlik Körfezi'nde de lüfercilik yoğun olduğu için zaten ona göre tekneler yapılıyor e, bu bölgede.
Aynen. Aynen.
E, Furkan'da e, ne kadardır yapıyoruz biz bunları?
sekiz aydır imalatımız sürüyor.
Evet.
Aktif olarak takriben on beş yirmi tekne denizde şu anda.
Çok başarılı. Evet, çok başarılı bir hamle yaptı. Biz de destek vermek istiyoruz. Güzel bir tekne yaptıracağız. Güzel işler olacak.
İnşallah.
Yapımında, bitiminde, satımında hep beraber olacağız. Ne diyorsun?
Abi ben kendim de balıkçı olduğum için, lüferci olduğum için biraz daha balıkçıların eksiklerini buldum bu teknede.
Evet, evet.
O yüzden gören balıkçılar genel olarak beğeniyor.
Ben balıkçıyım. <laughs> Ben balıkçıyım.
<laughs> Aynen. Zaten bizim hitap ettiğimiz kesim de genelde balıkçılar abi.
Evet, doğru. Biraz e, o yöne ağırlık vermek lazım.
Yani şimdi şöyle düşündüm ben bu tekneyi yaparken, ben bir teknede takribi yirmi dört saat geçiriyorum. Ne kadar rahatlaştırabilirim? Yani bu avcılığı ne kadar hafifletebilirim?
Evet. İçinin ne kadar geniş olması, yola nasıl gitmesi.
Kesinlikle. Yani eksik ne? Ben bir teknede neden rahatsız oluyorum mesela? Hepsini tek tek burada yedi aylık bir süreçte tek tek yaptık, bozduk, yaptık, bozduk. En sonunda da güzel bir şeyler çıkardığımıza inanıyorum abi.
Ve şöyle bir şey var. Uygun da.
Evet.
Yani piyasada şimdi şöyle bir şey var. Evet, çok iyi tekneler olabilir.
Ama e, bir de uygun olmalı arkadaşlar. Makine almış başını gitmiş zaten.
Aynen öyle.
E bir de üstüne tekne bindi mi e, çok sevdalı alamıyor. E, bütçeye uygun olmalı.
Aynen.
Dolayısıyla aslında baktığında o çerçevede e, gerçekten ciddi anlamda düşünecek. Yani fiyat olarak çok hesaplı, çok uygun ve e, altyapı olarak da zengin bir tekne. Denizde tutu, tutuşu da güzel. Zaten bunları zaman içinde test edeceğiz, inceleyeceğiz. Harici birkaç bir şey isteyeceğim. Bir de şöyle bir avantaj var. Böyle bir tekneye sahip olduğunuzda yapımında dahi harici müdahaleler edip ekstralar yaptırabiliyoruz.
Tabii ki de.
En büyük özelliği bu zaten. Bir sorun yaşadığında derhal, ben her zaman şunu söylerim. Biz yıllarca Garmin dedik. Niye? Her firma aslında aynı. Çünkü aynalar aynı baktığında. Yani dünyada bir tek, neydi o firmanın ismi?
Aynen öyle.
Airmar.
İrmak.
Airmarine yapıyor aynaları. E şimdi cihazlar balıkçılıkta ne kadar farklı olabilir?
Aynen.
Ama servis önemli. Artık teknoloji çok ilerledi. Burada da öyle. Ben en çok ona önem veriyorum. Bizim arkadaş şu eksik dediğimizde yapılabilir. Harici bizim beğendiğimiz bir şey olur veya beğenmediğimiz olmayabilir.
Aynen öyle.
Böyle bir avantajımız da var. Zaman içinde konuşacağız. Hadi girelim.
Alt kalıbı, üst kalıbı. Direksiyonda için oturduğum yer. Dolap içleri. Bize de dolap içleri tekne sırtına montaj yapılıyor. Sonradan sökme takma değil. Direkt montaj yapılıyor. Kalıptan çıktı.
Ha.
Bu konsolun
Ama şimdi her koyduğun ekstra bir ağırlık yaratıyor.
kesinlikle
Her ağırlık yakıttan dolayı bir şey, sorun yaratıyor.
ağırlık. Aynen öyle.
Aslında ne kadar sade olursa şey olarak baktığında o kadar da tasarruflu oluyor.
Abi işte hem kullanışlı hem hafif yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani bunu en minimalize indirmeye çalışıyoruz. Evet. Mesela konsolumuz büyük, kabul ediyorum ama neden? Abi şimdi adamlar böyle koyuyor. Göstergelerini koyuyor. İşte atıyorum teybini, panellerini, switch panellerini koyuyor. Bu sefer ufacık konsolda her şey iç içe giriyor. Şimdi ben mesela konsolda atıyorum, ne yaptım? Şurada cepler yaptım. Telefon koymaya, malzeme koymaya. Hani bunu çıkmış halinde göstereyim şimdi.
Ağırlığı ne bunun?
Yani çıkmış halinde takribi ağırlığı otuz beş kilo falan olacak abi. otuz otuz beş kilo.
Yani sonuçta şu var. Tekneye hız istiyoruz, evet. İyi de konfor da istiyoruz.
İşte.
E sürat konforu için dediğim gibi şu biraz daha ince bir malzemeden yapılsaydı acaba.
Abi bu konsol değil, bu kalıp. Konsolumuz hafif.
Ha, bu kalıp mı?
Bu kalıp.
He, beni ürküttün de o yüzden öyle görünce.
Konsolumuz... Ya yok yok, o kalıp abi. Bunların hepsi kalıp bak.
He.
İçinden çıktığı zaman ipince bir şey kalıyor.
He, bravo. Yani şey olmalı, hafif olmalı. Ana tema o.
Kesmiye montaj yapıyor.
Aa, bak, oldu.
Tek kişi çok rahatlıkla taşıyabiliyor.
Peki oraya koydum, ne kadar alanı kaplıyor acaba?
Abi şimdi bu direksiyonsuz olan teknemiz.
Geçiş alan.
Bizim direksiyonlu kalıbımızla direksiyonsuz kalıbımız da ayrı bu arada. Bizim livarlarımız e, dökme livar, örme değil.
Hmm.
Yani dışı nasıl görünüyorsa livarın içi de aynı şekilde. Parlak zemin. Bunun nedeni balık gezerken pulunu dökmesin.
Hmm.
Atıyorum bir gün yaşayacak balık iki gün yaşasın diye biz bunu yaptık.
Peki burayı kullandığın ne?
Bunun üstüne oturak geliyor abi. Aynı zamanda katlı.
Yok yok. Tabanda.
Fiber yine polyester fiber.
Hmm.
Şu kapağı alayım şuradan. Al çok gör abi. Şöyle bir sistem oluyor abi. Bunun üstüne camları geliyor. Kitabı geliyor, vesairesi geliyor. Şimdi sen radar aldın dedin ya.
Ama bak.
Ben mesela radar için özel burada hani büyük yerler istiyorum. Kendi kendim de mesela radar kullanıyorum.
Bendeki on iki inç olmak zorunda.
Aynen öyle. İster on iki inçi buraya da koyarsın. Buraya ayaklı da koyabiliriz.
on iki inci buraya koymak daha mantıklı.
Yani istediğin
Şimdi bak, biz, biz Honda aldık. Honda'da tek gösterge var.
Evet. Dijital gösterge.
Dolayısıyla panel olarak alanı şey meşgul etmeyecek.
Aynen öyle.
Dolayısıyla baktım mı şurada dümeni mesela sancağı mesela şurada şöyle bir şey yapılabilir. Yani ekrana yer bırakmak için dümen sancaklı da olur.
Yatırabiliriz sağ tarafı da biraz daha. O bizim elimizde.
Ama bak şurada olduğunda benim kanaatim şu sancak iskele oturma yerleri olmamalı.
Ön taraftaki.
Aynen.
Sen bir de onu dökmeyiz abi.
Çünkü çünkü zaten alan daralıyor.
Aynen öyle.
Yani düşünsene bunun burada olduğunu. Aslında bana göre fuzuli ama ihtiyaç baktığında.
Direksiyonu.
Hani kolunda da bu büyük makineleri böyle tekrar kumanda etmek çok zor. Herkesin dert yandığı işte kolu elinden kaçırmak, zaman aç, uzun yolda tutmak.
Abi ben kendim elli beygir kullanıyorum. yüz beygir manuel de kullandım.
He yani.
Ben yüz beygir satma sebebim Allah korusun ben burada ölüp kalacağım. elli mil hız yapıyorsun, her şey kolunda. Herhangi bir hidrolik bir şey yok. Tamamıyla güç kolunla alakalı.
Şimdi ben anlatayım istersen. Daha önce kullandığımız teknede geçmişte ortaya pimaş koymuşlardı. Ve beş havada kayık vura vura pimaşı toplayıp katlamış. Şimdiki korkumuz acaba aynı sorunu bu malzeme yapar mı? Çünkü biraz daha farklı duruyor.
Şimdi orada şöyle söyleyebilirim. Burada bizim teknemizde en güvendiğimiz avantajlarımızdan bir tanesi, normalde tekneciler <clears throat> üretim yaparken buradan gelen elyafı geniş atıyor. Uzunlamaya atıyor, elyaf binelerini az yapıyor. Ama bizim teknemizin en büyük avantajı Ek yerimiz birisi buradadır. Birisi bu aradadır. Birisi buradadır bizim. Teknenin en büyük darbeyi gördüğü yer omurgası olduğu için normal bu teknem benim beş katsa benim omurgam on kat.
Orası evet, kafadan geliyor. Anladım.
Ve bunu da ahşap takviyeyle devam ettirdiğim zaman on iki on üç kata kadar kalınlık çıkıyor benim teknemde.
Artı İlker abi şöyle bir durum var. Bizim şurada su yollarımız var. Teknenin en çok suyla buluştuğu, en çok darbeyi aldığı yer. Biz bunun için T X dediğimiz bir malzemeyle dolduruyoruz su yollarını. Normal tekneciler yapmaz bunu mesela. Ama yani çoğu yapmıyor.
Çoğu yapmıyor.
Nedeni de şu, en çok darbeyi alabilecek yer bu. T X dediğimiz malzeme de beton gibi düşün. Dolgu bir malzeme. Bunu dolduruyoruz direkt ki hem sertleşsin hem dengeyi korusun.
Evet.
Yani burada şurada esneme göremezsin benim teknemde.
Anladım.
Tabanında esneme olmaz.
Doğru. Yani biz oradan yara aldık.
Evet.
Hatta kayıyı oradan batırdık.
Bizim önceliğimiz can güvenliği.
Evet.
Artı yirmilik kontra kullanıyoruz ki standartlarda on milimle, yani on
İki tane.
Evet.
milimle bizi kurtaracak bir kontra ama biz yirmilik kullanıyoruz. Tekneyi birbirine mümkün olduğunca sıkıştırıyoruz abi. Sıkıştırdığımız zaman esneme yapmadığı sürece çatlama da yapmıyor.
Anladım. Teknemiz geliyor Bursa'dan. Güzel olduğunu düşünüyorum. Hep beraber seyredeceğiz. Bakalım ağırlıyoruz, bir gelsinler ne çıkacak. Bayağı meşakkatli bir yoldu. Haydi bismillah. Bakalım nasıl oldu. Çamur olmuş, ne olmuş, çamur olmuş. Vay vay vay. Nasıl Efe?
Fena.
Aleykümselam. Ya orası, ya burası. Vay geldi de. <laughs> Siz de hoş geldiniz.
Tekne leş gibi.
Vay vay vay. Evet Efe.
Evet.
Getirdiler. Güzel olmuşlar. Ha?
Oldu abi ya.
Şaşırttı bizi.
Daha minderleri falan takalım ki. Tanıtmayalım sistemi.
Orada çok güzel. Gayet güzel.
Birazcık nefes hariç her şey güzel.
Güzel güzel. Bir yemek yiyelim, karnımız aç. Tamam. Hadi Efe. Evet Efe. Misafirlerimizdeyiz. Teknemizi getirdiler. Arkamızdan geliyorlar. Yemeğimizi yedik. Şimdi teknemizi indirip testlere başlıyoruz. Arkadaşlar güzel projeler, güzel işler. İnşallah hep güzel işlerin arkasında olacağız. Çok memnun kalacağız. Siz de göreceksiniz. Hep beraber yürüyeceğiz. Haydi bakalım devam.
I'm taking shots
Efe, teste gidiyoruz.
Hadi hayırlısı.
Drone'u hazırla.
Vallahi bakacağım.
Çılgınlık yapacağız. Nasıl ama?
Bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
Nasıl?
Abi gayet güzel.
Yani sert havada yirmi altı knot'ı gördük. Esen havada. Gayet başarılı. Denizlerde de gördük. Drone'la da çektik zaten. Test ediyoruz. Her anlamda ee, güzel olacak. Güzel olacak. Ve dikkat edersen çok hızlı toparlıyor.
Evet.
Yani zaten mesele trime erken kalkması. Benim de en başta aradığım buydu. Ee, onu anlatmıştım. Bir eksiğimiz yok. Her şey çok güzel. Livarımız da zaten ona keza oldu. İstersen bir de livarı çalıştıralım.
Çalıştıralım abi.
Anladım.
Şurada da yanlara da tıpa yaptım abi, iki tane iki yana da.
Gördüm. Livar çok güzel olmuş.
Dur. Dur dur.
Ben bayıldım. Adam koy buraya götür. kırk tane kalamar yok demez. Işıklı da. Harika bir ışık koymuşlar. Işık beyaz.
Beyaz.
Beyaz ışık kalamar da yemez. Çok doğru bir ışık. Nereden biliyordun?
Bilinçli yapmadım abi, açık konuşayım.
Heh, <laughs> tamam, onu diyecektim.
<laughs>
Kolay öngörülebilecek bir şey değil. Livarımız gerçekten çok iyi. Ondan sonra e, cihazımız Garmin zaten biliyorsunuz. Sağ olsun yıkanmayı seviyor. Marin'dir bunlar. Islansa da kolayınla su geçirmez. Onun haricinde e, konsolumuzu biz biraz şey bulduk, şikayet ettik ama şimdi görünce ne kadar önemli olduğunu anlıyorsun.
Yani konsolun büyük olması lazım. Teybimiz nerede bizim?
Teybimiz abi içeride.
Bak Efe. Yok yok.
Şurada abi teybimiz.
Teybimiz de var. Şuraya saklamışlar.
Hı hı.
Benzin depomuz var.
Bu arada aynen da abi şurada kolay ulaşılabilsin diye açık bıraktım üstünü. Şu benzin deposunu çek abi.
Oo, aynamız da buraya bakın.
Evet.
Fiber teknelere bir kahvaltı ayna takılıyor mu? Evet, en iyisi tabii. Ve çok güzel olmuş. Yeri harika olmuş onun.
Yani sen kolay ulaşabilmek istedin yap.
Nasıl yaptın onu öyle?
Abi tekneyi üst üste oturtturdum. Alttan deldim. Üst üste otomatikman dolap da delindi. Tekneyi hazırladıktan sonra üst üste koydum ama birleştirmedim tekneyi.
Evet. Evet.
Direkt alttan aynaya göre deliğimi deldim. Dolabı da deldim. Sen kolay ulaşayım, yarın öbür gün sök sökebilirim, yeni tekneye takabilirim dediğin için öbür türlü dolap altında kalacaktı.
Evet.
Sökerken seni uğraştıracak.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Çok güzel olmuş. Ee, yarın şeyde böyle yani e, fiber teknelere bu sıfır derece çörp ayna değil mi?
Evet.
Derecesi sıfır bunun.
Hı hı.
E, bunlar için yapılmış neredeyse. Bir kahvaltı üç yüz elli dört yüz metrede derin sularda av yapabileceğiz.
Aynen.
Tamamdır. O da tamam. Bu da tamam.
Burada bot şartelimiz var abi.
Evet. Bot şartelimiz var.
Çift aküyü kullanabiliyorsun bundan. Şu anda tek aküdeyiz.
Evet.
Şu an kapattık. Şu anda elektriği kestik.
Yarın sanal çapa koyduğumuzda zaten kablolar ayarlanmış.
Aynen öyle.
Aslında her şey hazır baş tarafta.
Onu da şöyle göstereyim abi. Biz senin için teknenin en arkasına kadar giden bir hortum bıraktık burada. Şurada. Bu hortumdan sanal çapanın kablolarını verdiğin zaman direkt arkada bot şartelle karşılayabileceksin. Direkt buradan dayayıp içeri giriyorsun zaten sanal çapada.
Ha.
Tekneye sabit oluyor sanal çapamız.
Tamam.
Buradan direkt kabloları arkadan dolaptan bot şartelinin yanına, aynen öyle, bot şartelinin yanına alabileceksin.
Buradan vurdu mu gidiyor. Burayı normalde bunların düz modellerinde masa var. Biz bu masayı istemedik. İsteğe göre değişiklikler de yapabiliyoruz. Buradaki amacımız burayı yatak hali. O kapağı alabilir miyim? Yatak gibi koyulmuş. Bu da bayağı ağır ha.
Evet.
Bu arada teknemizin özelliklerini söyleyeyim yani boy en falan olarak makineyi falan.
En büyük özelliği avcı olması. Ben en çok ona dikkat ediyorum. Bu kayık çok çabuk trime kalkıyor. Çok dikkat yani bu çok önemli. Çünkü yakıt tasarrufu var. Zaten ellilik Honda, Honda gönlüm Honda.
Makinamız kaçtık?
<laughs>
Bu arada Honda'nın sana hediyesi var abi.
Aa, babam hediyelere hiç şey yapamaz yani. Zaafa bak.
T-tapımız, T-tapımız ona keza.
Honda'nın sana hediyesi abi.
Bakalım ne vermiş bize Honda. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz Onur Bey'e. Gerçekten çok yardımcı oldular. Aslında herkes elinden geleni yaptı. Biz de doğru olanın peşindeydik. Sağ olsun Furkan'ı keşfettik. Furkan'ı ben keşfettim arkadaşlar. Onu ben buldum. Baktım böyle limanda kendi kendine dolaşıyor. Elinde olta uğraşıyor. Furkan dedim teknen doğru. Lütfen bizimle ol.
T-Top kimin projesi fikir olarak?
T-Top tamamıyla senin projen. Ben ısrarcıydım küpeşteden yapalım diye. Ama e, şu an anlıyorum ki mesela bu avcılıkta küpeşteden olan zayıf kalacak abi.
Evet. Şimdi bak bunun olması çok güzel olmuş.
Hı hı.
Niye? Biz şimdi kamış avcılığında buraya kadar geliyoruz. Buradan buraya da geçiyoruz.
Evet.
İşte o zaman takımlar pervaneye takılıyor. Kamışlarda da öyle. Böyle döndürmeye çalışıyoruz. Halbuki bu sana dur diyor. Yani balığı tutuyor olduğunda da burada kalıyorsun. Şimdi genelde arkadan kumandayla evet gemlik bölgesinde olur ama e, zaten bunda bir sanal çapı olacak. Sanal çapı olduğunda kayığı durdurduğunda burada her işi yapabilirsin.
Aynen.
Kumandayı da burada kullanabilirsin zor şartlarda. Mesela sanal çapanın yetmediği yerde biz makine üstünde durabiliyoruz. Biz burada yaptık onu. Görüyorum burada havaları.
Aynen.
Yani burada havalar esiyor. Çok sert esiyor.
Zaten sanal çapa bir yere kadar yeter. Bunun havalarını biz de gördük abi. Çok hoş değil yani.
Evet, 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 evet.
<laughs>
O yüzden e, o anlamda bak bunları yaptırdık.
Evet, kamışlıklarımız var orada.
Kamışlıklarımız çok güzel. Haricen buraya koydurduk. Niye? Ee, bizim burada sinarit avcılığı genelde rapalayla olur. Rapala için takımını ayarlayıp koyarsın. Bir tane de orada olur. Balık hangine gelirse öbürünü sararsın.
Tamam.
Ama bunların yerleri burada olduğu için iki olta aynı anda çalışabilirsin.
Ulaşımı kolay olacak en azından.
Genelde avcılıklarda balıklar sürü dolaşır ve o balıkları avlamak için iki takım şansı arttırır. Dolayısıyla bu anlamda her şey güzel. Buraya ne kullanmışız?
Orası boş abi. Bütün malzemeleri alabilirsin orada.
Evet.
Akü yerimiz var arkadaşlar.
Bayağı bir alan var ya. Bayağı bir alan var.
Bize dolaplarımız tamamıyla kıç oraya kadar gidiyor abi.
Bayağı bir alan var. Evet. Kom komple Efe bu alan.
Görelim bir daha orayı.
Bunları çıt çıt yapmışlar uçmasın diye. Demin takmamışız, bir tanesi gitmiş. Bu alan komple arkaya doğru bize ait. Şunun kalınlığına bakar mısın? Kaç? Bir buçuk santim mi bu ya?
Ne abi?
Şu arkada.
Kıçtaki yirmi abi.
Oo, iki santim.
iki santim su kontrası kullanıyoruz kışta abi.
Çok güzel. Yani A'dan Z'ye düşünülmüş. Ondan sonra güzel güzel. Her şey çok güzel gerçekten. Tebrik ediyorum.
Cihazımızın modeline baba Garmin.
Cihazımızın modeli. Evet. Garmin biliyorsunuz arkadaşlar. Garmin bizim ee, çok eskiden beri kullandığım bir ürün. Garmin dokuz yüz yirmi üç bu arada. Ondan sonra dokuz yüz yirmi üç e, L. Evet.
Ben şuraya bıraktım. Sen hatırlayamayabilirsin.
Evet, dokuz yüz yirmi üç cihazımız. Harici L, yani ne diye geçiyor?
L large olan herhalde.
Large olarak değil mi? Large e, derin su için bir kaval çörp aynamız var.
Aynen. Bizim büyük kayıkta büyük kayıkta da medium'u var.
Bir öbüründe de evet e, medium'u var. O da sığ sular için. Ama genelde biz bununla e, koca göz, Dev köpek balıkları, kılıç balıkları avlarına çıkacağız. O sebepten sert avlarda büyük aynayı bunu aldık. Yani büyük kayığımız ağacı kayığı ama bu olta için sportif faaliyetlerde kullanacağımız. Bütün eşlerimizi, yani eşe dosta söyledik. Arkadaşlar teknemizi aldık. Artık avcılık yapabiliyoruz diye. O sebepten e, bundan sonra inşallah bekliyoruz.
Şey kapalı abi.
Güzel av yapalım diye.
Bot şalter kapalı.
Herkesi de davet ediyoruz tabii. Evet Efe, şimdilik böyle. Teşekkür ediyoruz. Bakacağız, göreceğiz inşallah. C belgelerimizi istiyoruz. Falandır filandır. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz her şey için.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle. Bereketli avlar olsun inşallah abi.
Ve benim en büyük köylüm, benim en büyük e, yani idealim veya istediğim herkese yararlı olsun. Amacımız güzel bir şey yapılıyorsa e, arkasında duralım, e, çoğaltalım, herkese de faydalı olabilsin. Yani alım gücüne de uygun olmalı. Bugün makineler biraz zor, fiyatlar çok yüksek ama e, uygun fiyata doğru tekne bulmak da önemli.
Evet.
Çünkü tek, piyasada çok tekne var.
Çok.
O yüzden biz iyi bir tekne bulduk. Sağ olsun Furkan doğru bir yolda. İnşallah hep beraber güzel işler yapacağız.
İnşallah.
Size de faydalı olacağız. Haydi iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Allah'ın selamı.